G7 Garaj herkese merhabalar. Bugünkü konuk aracımız Volkswagen Passat CC. Aracımıza yeni nesil bir Android multimedya montajı sağladık. Convegen markanın yine aynı şekilde. Cihazımız 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızaya sahip, gerçek QLED ekrana sahiptir. Ana frekans hızı 1.8 GHz hızı kullanır. TSO model altyapı işlemciye sahiptir. Cihazımızda kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto sistemi mevcut. Şu şekilde ben cep telefonum CarPlay'e bağlantısını sağladım. Şu şekilde isterseniz CarPlay'den başlayalım. CarPlay'de burada playlistlerimizi kullanabiliyoruz. Spotify gibi, YouTube Müzik gibi uygulamalarınızı buradan direkt kontrol edebilir veyahut da kullanabiliriz. WhatsApp'tan gelen mesajları Siri yardımıyla araç içine direkt sesli olaraktan okur. Karşı tarafı da yine aynı şekilde sesli mesaj iletebiliriz. Burada yine aynı şekilde iPhone'un bize sağlamış olduğu kendi navigasyonu kullanmamıza izin veriyor. Google Maps gibi navigasyon çeşitlerinde son aramalarımıza kadar buradan kontrol edebilir veya kullanabiliriz. Cihazımız içindeki telefon butonu yardımı ile son aramalarımız, kişilerimiz, hızlı aramalar, klavye yardımı ile direkt buradan da arama yapabiliriz. Burada araba kısmında bastığım zaman Android multimedyamıza geri dönmüş olurum. Ana temamız bu şekilde. Ana temamızda USB müzik ve USB video kısmımız mevcut. Şu şekilde isterseniz kontrol edelim. USB'den araç hareket halindeyken video oynatabilir, müzik dinleyebiliriz. Yine aynı şekilde USB'den de müzik oynatabilir veyahut da dinleyebiliriz. Şu şekilde. Radyo kısmımız var. Radyomuzda 18 band frekans çeşit imkanı mevcut. FM1 ve FM2 olacak şekilde. Şu an FM1'deyim. Yine aynı şekilde FM2'de de 18 band frekans kullanabilirim. Burada istemiş olduğum herhangi bir radyo frekansı varsa üstüne gelip kaydetmem yeterli oluyor. RDS radyo kullanır. Devam edelim. Ana temamız bu şekilde. Uygulamalar kısmına bastığımız zaman burada Android uygulamalarımız mevcut. YouTube, Netflix gibi, Spotify gibi uygulamaların kurulumunu bize burada sağlıyoruz. Eğer müşterimizin istemiş olduğu bir uygulama varsa Play Store'dan Google hesabını girip istediği gibi kullanabilir. Cihazımız söke sökete herhangi bir delme, kesme, biçme işlemi olmadan direkt montajını sağlıyoruz. Bu araçlarda direksiyon kumandaları mevcut. Yine aynı şekilde direksiyon kumandamız çalışmaya devam ediyor. Şu şekilde göstereyim. Aracımıza ekstradan bir geri görüş kamerası sağladık. Onu da gösterelim. Şu şekilde geniş açılı bir geri görüş kamerası aldık. AHD sistem kullanır.
Ve hatta yine aynı şekilde kapı açık kapalı bilgisini yine buradan kullanabiliyorum, görebiliyorum. Şunu da göstereyim. Cihazımızda CAN bus altyapısı çalıştığı için aracımızda olan bilgileri yine aynı şekilde ekrandan görebiliyorum. Burada klimayla oynadığım zaman hangi derece ve hatta ayak, hangi nereye kullanmak istiyorsam klimamı yönlendirmelerimi her şeyimi buradan görebiliyorum. Cihazımızı internete bağlayalım. İnternete bağlamak için yukarıdan çubuğu indirdikten sonra burada Wi-Fi butonundan hangi telefonu internete bağlayacaksam şifresini girip bağlıyorum. Şu an internete bağlı. YouTube'a basalım.
Pardon.
Buradan YouTube'dan istemiş olduğumuz herhangi bir video varsa açıp oynatabiliriz. Araç hareket halinde de izleyebiliriz, kullanabiliriz. Bu cihazlara ekstradan ön park kamerası ve ön kayıt kamerası da eklenebiliyor, destekliyor. Solda tuş takımı rengimiz var. İstersek dilersek değiştirebiliriz. Aracın orijinal ambiyans rengi kırmızı olduğu için kırmızı ayarladık fakat hani istemiş olduğunuz bir renk varsa buradan istemiş olduğunuz rengi ayarlayabilirsiniz. 64 renk olacak şekilde. Cihazımızda ayrıca internet navigasyon kurulumu sağladık. Şu şekilde gösterelim. Uygulama kısmında ilgili navigasyona bastığımız zaman navigasyonumuzu burada kullanabiliriz. Şu an konumumuzu buldu. Buradan yeni rota deyip adres kısmından gideceğimiz adresi mektup adresi yazar gibi tek tek yazıp konumumuza gidebiliyoruz. Ve hatta gideceğimiz belli başlı konumlar var ise kaydedip hani kolay bir kullanım sağlayıp buradan da internet navigasyonu kullanabiliriz. Öncelikle müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle bu ve bunun gibi benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.